Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Ling oynuyoruz. İki gündür video çekemiyorum. Çok fazla banlanmaya başladı T R serverında. O yüzden çok zor kalıyor Ling maçı. Kaldığında da video bazen oluyor bazen olmuyor. Müsait olamıyorum. Şu an müsaitken Ling'de kalmışken bir maç çekelim dedim. Karşıda Gusion Jungle var. Yani Gusion Jungle'a karşı Ling güçlü aslında. Ling, e, Gusion'un kombolarını beklersek Ling'de rahat bir şekilde kesebiliriz. Üzerine de atlayabiliriz. Hani çok da güçlü bir karakter değil. Sadece şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Moskov'un e, sersemletmesine, Edith'in işte Minotaur'a. Sadece dedim, üç tane şey saydım anasını satayım. Konuşurken yanlış rotasyon yaptım bu arada. Aslında redden başlamam lazımdı ki Moskov'a e, gank atalım. X P'de kim var? Edith mi var? Ne var ya? Arlott var. Arlott'un da taşlaştır var aslında. Ona da gank atabiliriz. Kaçma skill olmadığı için ama Argus İlhamı bastı, kapışıyorlar. Hadi bizim yüzümüz gülsün. Çok iyi be. Bir adet İranlı A D C'miz var. Allah yardımcımız olsun şimdiden. Rotasyonu bu tarafa attığım için bunu alıp Akdeniz'e oynayacağım. Oynamayacağım. Gus orada. Onun yerine şimdi bu iki ormanı alıp dört olup yukarıya baskın atabiliriz. Ya da şöyle yapacağım. Şunu alıp dört olup ya Moskova ya e, karşı red'e bir saldırı yapmak istiyorum ama şuraya yapsak daha iyi olur. Mid'e düşürdüler mi? dördüz. Tamam. Gus'u oynayacağım. Bekle. Az bir bekle. Duvarım gelsin. Tamam. Gus öldü muhtemelen. Minotaur güzel zıplattı bizi. Kötü oldu orası ya. Neden? Yani İranlı Ali gelmiyor farkındaysanız. Mid de gelmiyor. Burayı yok etmemiz lazım. Hı, geldi sonunda. Ya orada daha iyi de oynardık ama Mino çok güzel tuttu beni aslında. Tamam, bunun oyununu bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi hemen mavimi alıp Red'e rotas-, e, kaplumbağaya rotasyon yapacağım. Orada bir tık daha iyi oynar mıydık emin değilim ama Minotaur güzel oynadı diyelim. Çok fazla banlanıyor, o yüzden Ling'e elim ısınık olmuyor. Kaldığı zaman da first pick'ten alıyorum artık. Ne alacaklarını hiç düşünmeden. Bir büyü direnci ayakkabısı da çıkılabilirdi erkenden aslında. Daha Turtle'a var, dur. Bunu da alalım. Aslında Gus mavi de gidip maviye baksa re, e, smite'ını attırır ama Minotaur'da dört olmadan oynayabiliriz.
Şöyle kaplumbağayı işaretleyelim. Arlott kayıp yalnız. Arlott'a bir tık dikkat edelim. dört olmuş. Gus da dört. Tamam. Lolita çok önde kaldı. Çocuk öldü mü? Ölmedi. Tamam. Güzel. Şunu da alalım. Güzel. Bu fight'ı iyi oynadık. Minotaur'un dört olmaması bayağı iş yaptı. Yalnız Minotaur dört olunca fight'ları bayağı kuvvetli ya. Geri çık çekilmiyor. üç yüz candayken smite attım ya Rabbim ya. Dediğim gibi Minotaur dört olunca fight'lar biraz zorlanacak. Tamam, Moskov'u düşürdüler. Edith kaç level? dört. Tamam, atlama yeteneğinin önüne geçtim bilerek. Çok güzel kritik geldi orada şansımıza. Yetişir miyiz? Mavimiz yok ama. Aslında Minotaur'u da fokuslayabilirsiniz. Gus buradasın biliyorum. Tamam, smite'ını aldık. Çok güzel. Gelsene. Hoş geldin kanka. Niye öyle bir şey yaptın? Moskova ultiyle geldiği zaman e, ilk yeteneği açık olmuyor. Yani atlama yeteneği var ya. E, o açık olmadığı için ultiyle geldiği yerde sabit kalmak zorunda. E sen öyle dümdüz gelirsen de ben ultiyi basarım direkt. Kitle kontrolümü atarım. Allah'tan full enerjimiz vardı. Kılıç dönemezdik yoksa. Mavimiz yoktu. Şimdi büyü direncini alıp şu kitle kontrollerden çıkalım. Abi çok güzelsin Lo'yu. Çok güzelsin. Arlott gelmiş lan. Çok geç gördüm ya. Bende mi kaldı? Tamam, sıkıntı yok. Aslında karşı ormanı zorlayabiliriz ama onun yerine dakika beş olacak. Şu red'i alıp e, koridor kule açmak istiyorum. Şu ana kadar güzel ilerledik. Gücümüzü değerlendirdik Gusion'a karşı. Tamam, o fight'ı da oynayabilirim. Tamam, Gusion öldü. Yani Moskova itebilir diye çıkmak zorundaydım. Pardon, ultimi atmak zorundaydım. Geri gireceğim. Fokusla ya, Mino'ya fokuslayalım. Yani duvar yeteneğimi bekleteyim dedim ama buna fokuslamak iyi oldu. Arkadan şöyle bir Q sallayacağım. Tamam, ultisini aldık, çıkabiliriz. Aa, fiske attı. Vuralım. Aa, Lolita stun atabilirdin lan. Tamam, güzel. üçte üç diyor. Şimdi midi. Aa, ona giderim he. Tamam, Gus zorlamadı ona. Buff'ı var mı? Buff'ı yok. Buna pençe atmayıp e, midi itip karşı jungle oynayacağım. Bunların midi neydi lan? Midi yok. Edith herhalde. Saldırsana şuraya.
Böyle girip çıkalım. Bunun ultisi varsa öldük. Gelmemiş. Güzel haber. Yani iyi hasar attı ya. Kim attı o? Gus vurdu herhalde tek başına. Bak midi itmemiz iyi oldu. Edith kuleye atacaktı yoksa. Orayı daha fazla zorlayamam. Zaten takım toparlıyor diyor düşünüyorum. Aynen öyle. Maviyi alalım. Neyse karşı mavi almayacağım. Arlott full hasar şimdi. Gelir. Ultim yok. Bir şeyim yok. Bu kadar öne geçmişken satmak istemiyorum. Güzel oynuyoruz çünkü şu ana kadar. İranlı Ali ne yapıyor ya? sıfır iki dört. İyi iyi. Karşı Moskova çok düşürdük onu. Şimdi ulu ejderimizi de aldık mı? Kritiğimiz yüz. Ben bu itemi seviyorum ya. Çoğu global çıkmıyor bunu. Çıkın abi. Ben seviyorum. Güzel item. Değerini bilmiyorlar. Hoppa, ne diyorsun ya? Güzel diyelim. Moskovcum yapma öyle şeyler canım benim. Güzel, kaç kişi izliyor acaba globalden? Ya bu arada sıralamam düştü. Oynayamıyorum aktif. otuz kişi izliyor. Global üçe çıktım bu sezon. Ondan sonra işte Ling buff aldı. Banlanmaya başladı. T R serverında da hani bir şeye sakın buff gelmesin. Hemen banlanıyor yani. Hayır, T R'de çok fazla Ling oyuncusu da yok böyle. Hani alıp ilk pickten taşıyacak. Ama yine de banlıyorlar yani. Roger falan açık kalıyor. Ling banlanıyor. Saçma sapan iş. Roger'ın olduğu yerde Ling nedir yani? Gusion şuradan gidiyordu. Onu bir sen geri çekil diyelim. Şu arkaya oynayacağım. Ya bunu sevmiyorum işte. Havada uçarken Moskova tek atıyor. Yani daha doğrusu tek atıyor derken yani indiriyor anlamında. Argus yine çalıyordum. Bak smite atmayayım dedim, çalıyordu yine. Şöyle merhaba, aleykümselam. Ha, ilham bastı Moskova. Moskova buraya gelir mi? Gelmez değil mi? Yok. Tamam, güzel. Güzeliz be. İyi oynuyoruz he. Maşallah maşallah. Yukarı farmı alayım mı? Yok almayayım ya. Bu Argus şimdi anasını satayım. Ben A F K falan yazar. Bir de onlar var. Ben A F K. Arlott full hasar mı ya? Galiba full hasar hayvan gibi vurdu bana az önce. Yedi deniz falan çıkmış. Sapık herif. Orada Lolita ölür gibime geldi. Yo, çok güzel ulti. Ben buradan giderim. iki. Ama mavi enerji yetmiyor ki ya. Ya ne olur basıp gitmek istiyorum. Gidemiyorum ki. Bir satalım mı? Hazır mıyız? Ya Allah.
Lüps. Şöyle üç tane kulenin hasarını bir arada doşladık. Ultiliye acele etmiyorum. Tam geleceği zaman. Arlott burada mısın? Yok değil. Aşağıya kuleyi de itelim. Biraz objektif oynayalım o oyunu. Yeterince kill aldık diye düşünüyorum. Güzel. dokuz bin altı yüz yani. Bayağı öne geçmişiz be. Ama Gusion Jungle böyle. Kötü. Yani eğer bir Typer değilseniz Gusion Jungle çok iş yapmaz. Şöyle oynayalım. Geri girelim mi? Of, hasarı kese. Güzel, çok öndeyim ya. Hani bayağıdır yani hiç, hiçbir videoda bu kadar öne geçmemiş olabilirim. İranlı Ali sağ olsun reis. Lolita'nın da eline sağlık bu arada. Global bir. Bayağı güzel oynadı, helal olsun. Bitirmeyelim, bitirmeyelim. on bir sıfır, on birlik muhteşem bir skorla bu videoyu da tamamlıyoruz. Şöyle hemen hasar tablosuna bakalım. Buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoya beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. M V P olamamışız. Oo, Louis'e bak sen. Ellerine sağlık, çok iyi oynadılar. Louis'de, Lolita'da. Bu şekilde oldu maçımız. Hepinize iyi günler.